Dünyanın en saygın üniversite sıralamaları arasında gösterilen U S News Best Global University sıralamasında ADYÜ dünyanın en iyi bin yüz on üçüncü, Asya'nın en iyi iki yüz doksan beşinci, Türkiye'nin ise en iyi yirminci üniversitesi ilan edildi. ADYÜ ayrıca fizik alanında dünyanın en iyi üç yüz sekseninci üniversitesi olma başarısı gösterdi. Yayınlanan raporda yedi yılda düzenli olarak yayınlanan sıralamanın küresel ve yerel araştırma projeleri, uluslararası işbirlikleri, yayınlar, akademisyenlerin yayınlarıyla aldıkları atıflar gibi kriterlere göre gerçekleştirildiği açıklandı. Dünyanın farklı ülkelerinden çok sayıda üniversitenin dahil edildiği sıralama sonuçlarında Türkiye'deki üniversitelerde belirlenen kriterlere göre puanlandı. Elde edilen başarı ile ilgili konuşan Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, U S News Best Global Universities gibi prestijli bir sıralamada yer bulmanın gurur verici olduğunu söyledi.